İlaç, vücudu ve vücut fonksiyonlarını etkileyen kimyasal veya biyolojik bir maddedir. İlaç emilimi bir ilacın kan dolaşımına girdiği zaman başlar. Emilim seviyesi etkilenme sahasındaki ilacın hızını ve miktarını etkileyebilir ve bu biyoyararlanım olarak adlandırılır. Bir tablet hızlı bir şekilde ilacı bırakırsa kan seviyeleri çok yüksek olabilir. Buna karşın yavaş salıverme düşük düzeyde emilim ile sonuçlanabilir. Emilim faktörleri, biyoyararlanımı etkileyen ek faktörler ilacın özelliklerini ve kişinin mide pH seviyelerini ve boşaltım hızı gibi fizyolojisini içeriyor. Bu nedenle spesifik formülasyonlar ilacı istenen hızda bırakmak için kullanılırlar. Yaygın formülasyonlar şunları içerir: tabletler, kapsüller, fitiller, transdermal yamalar ve çözeltilerdir. İlaç metabolizması, vücudun esas olarak karaciğerde bulunan enzimler vasıtasıyla ortaya çıkan ilaçları parçaladığı süreçtir. Belirli gıdaların ve diğer ilaçların alınmasını içeren birçok faktör ilaçların bozulma hızını arttırabilir veya azaltabilir ve böylece kandaki belirlenme seviyelerini azaltabilir. Ancak aktif hale gelmeden önce parçalanması veya değiştirilmesi gereken başka ilaçlar da vardır. Bunlar ön ilaçlar olarak da bilinir. Bazı ilaçlar idrarda böbrekler tarafından doğrudan vücuttan atılır. Bunun gerçekleşebilmesi için ilacın suda çözünebilir olması gerekir. Suda çözünemeyen ilaçlar kandaki karaciğer veya enzimler tarafından idrarda elimine edilebilecek parçalanma ürünlerine metabolize edilebilir. Karaciğer veya böbrekleri etkileyen hastalıklar ilacın kan düzeyinin artmasına neden olabilir.